Şu anda Irak gümrüğündeyiz. Tam öğlen yemeği saatine denk geldik. Onun için bekliyoruz. Bu arada change yaptık, para e, e, dolarla değiştirdik. Bu kaç para?
O beş bin. beş bin dinar.
beş bin. beş bin dinar. Şöyle bir göstereyim. Bakınız, bu beş bin dinar. Şu
on, on bin.
on bin dinar.
Evet.
Şöyle bakın. Tabii parası Türk parasından değerli. Neden? Çünkü ekonomi var burada. Bizde ekonomi yok.
Evet.
Ee, maalesef bu bir vatandaş olarak, Türk vatandaşı olarak benim üzüldüğüm bir nokta. Hemen yanımda bu arkadaşım var. Kendini bir tanıt bakalım.
Ahmet.
Adın ne?
Ben Ahmet Demir.
He.
Çukurca Narlı köyündeyim.
Çukurca'da bulduk arkadaşı. <clears throat> ee, Hakkari'ye bağlı Çukurca ilçesinde.
Evet. Evet. Hakkari Çukurca Narlı köyüne bağlı.
He. Şimdi arkadaş Kürtçe de biliyor. Onunla Irak'a gezeceğiz. Irak'ta olsa, yakın da olsa gideceğiz. Çaresi yok. Irak benim gitti, gide, gittiğim kırk üçüncü ülke. Bugüne kadar kırk iki idi. Şu anda Irak'a giriyoruz. Bu da kırk üçüncü üçüncü ülke oldu. Ee, burası market gibi bir yer.
Evet,
Ee, marketçi arkadaş var. Adı Hasan'mış. Hasan kardeş merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Benim Türkçe bilmiyorum.
Bir çay başı.
Türkçe
Heh, güzel. Teşekkür ediyoruz. Evet. Gelişmeleri yine sizlerle paylaşacağım. Görüşürüz. Bye bye. Evet, şu anda Irak topraklarına girdik. Yani gümrüğü geçtik. Gümrükte beğenmediğim birkaç olay oldu. Birincisi, e, pasaport sırasında içeriden evrak gidiyor. Adam kayırıyorlar. Bu çirkindi, açık ifade edeyim. İkinci bir olay, Covid testlerimiz vardı. Fakat aşımız olmadığı için bizden seksen bin dinar para aldılar. Yaklaşık beş yüz otuz beş lira civarında bir para yapıyor Türk parası. Az ötede tekrar Covid testi yapıldı. Bizim Türkiye'de yapılana güvenmiyorlar. Ee, bir test daha yapıldı. Ee, ondan sonra da İran'a giriş, pardon Irak'a giriş, e, Irak'a giriş için bir para aldılar. Arabayla girdik, girdiğimiz için yaklaşık iki yüz elli lira civarında. Ee, bu Üzümlü gümrüğü de free shop yok. Yani e, iki tane bakkal koymuşlar, uyduruk kaydırık şeyler var. Soda, su, işte bisküvi vesaire gibi. E, yola devam ediyoruz. Bakalım ilginç olan şeyleri birlikte sizinle paylaşacağım. Birlikte göreceğiz. Haydi bakalım yola devam. Ee, burası neresi kaptan?
Habere kire edbet.
Ne?
Koni mişore.
Hı?
Koni mişore.
Kani mişore.
Gani mi?
Mişar.
Mışar.
Kani mişar. Mişar desteredir.
Gani. E.
Kani de çeşmedir.
Anladım ama bu su, şu elimde su, buzdolabından çıkmış gibi, buz gibi bir su.
Ah. Ha, tabii. Mami ki bekçi Ara çi ya?
Şu anda Irak toprakları içinde seyir halindeyiz. Bu su güzelmiş.
Evet, evet şekli hacı ya.
Şurada meyve var. O meyvenin adı nedir Kürtçe?
Evet şekli hacı.
Abi boriye.
E ya.
Kaç Kürtçe neymiş?
Çoğu am بخواش به پیدا کن ببن چینی.
خودی ما وی گوی نه وقتی
بنیوه.
Şu kameramız suyu görüntülesin.
خوبیه.
از چم تام کمی که چوه کیری اوه مثلا به ده شدت کیری هبه.
Su süper akıyor. Çok güzel.
شکلت خودمون بیا بگو بینیه.
Ne azanım nine. ولی از هر گفتم چم ده مثلا بجمه بو من حوزی که بو پوهیزه.
خودی ما مثلا کردم.
بو پوهیزه.
خودی ما پروژه معامله کنیم. هر یکی که دنیا.
یه باش کیلو تی کسی همه ها ama te kiş ha bir kilo aldık zaten.
Nürdümeliğinden bir kilo alalım kaptan. Tamam, al şu parayı.
Bin lira. Bunun ismi Hülüraş.
Bu, bu, bu bölgenin üzümü meşhurmuş. Bir kilo üzüm aldık, bir kilo da erik aldık. Eriğe Kürtçe ne diyorlar?
Kürtçe hülük diyorlar.
Ölük. Bu, bu üzüme
Evet, hülük. Üzüme de bu sarı üzümdür zaten.
he.
Ee, e, kilosu da bin dinara aldık, beş milyonumuz.
Yani bizim Türkler, Türk lirası beş lira. Aşağı yukarı aynı.
Evet, evet.
Ee, my friend, Namataçiye.
Nivar.
Nivan.
Bele.
How are you?
Ne var?
Ha Türkiye ne zaman?
Ya Türkçe bilmiyorsun.
Yok, İngilizce de bilmiyor, Türkçe de.
Anladım. Şevbaş.
Şey bu şimdi.
Ya boşta.
Evi kiri hediye bir kelime kırdı la bizi. Hı.
Nedir şevbaş? Yanlış bir şey söylüyorum.
Yani iyi geceler.
İyi geceler mi?
Ha.
Ha. İyi günler, iyi günler.
İyi geceler.
Bye bye.
Yani.
Tamam.
E, çalın abla, çalın, çalın. Sıcaktır bunlar. Çalın abla. Gelek var yine, ben, ben bergerim nekerim.
Hmm.
Ben beğenmedim. Güzel değil.
Güzel değil. Acı bir de
Ha, ama üzümü bambaşka. Üzümü çok güzel.
acı bir de şey var.
Üzümü çok beğendim.
Hmm. Çok güzel değil ama olsun. Bir şey olmaz.
Evet.
Yolda en azından yolluk yaparız. E hadi gidelim.
Tabii tabii. Yolda iyi ya.
Ha gidelim.
Olmazsa yolumuz.
Uzun.
Evet uzun.
iki yüz kilometre Erbil buraya. Ondan önce gümrükten çıktığımızdan beri maalesef yollar çok kötü. Çok dik ve aşırı derecede viraj var. Yani arabamız ciddi anlamda zorlanmakta şu anda. Ee, Doğuk diye bir il var. Doğuk. Ee, Doğu yüz, yüz küsür kilometre. Doğuk'a doğru şu anda seyir halindeyiz. Köyleri geçiyoruz. Ondan sonra kasabaları geçiyoruz. Bazı yerlerde mola veriyoruz. Bazı yerlerde e, resim çekiyoruz. Böyle gidiyor. Evet, saat şu anda dördü beş geçiyor. Bakalım gece varışımız, yani on altı sıfır dört varışımız gece kaç olacak bilmiyorum. Ama yollar kötü.
Evet, yolda geçerken bir kamptan bahsettiler. Şu karşı tarafta bir kamp var. Bu kampta Yezidiler, bir de Şangan mıydı? Şanganlılar yaşıyormuş. Şanganlar yaklaşık altı yüz aileler. Bu insanlar nasıl geçiniyor denildi ee, diye sorduk. Ee, orada burada çalışıyorlar. İşte böyle meyve satıyorlar, sebze satıyorlar. Buradan salatalık aldık, ee, incir aldık, bir de domates aldık. Domatesler çok kırmızıymış. Öyle dedi rehberimiz. Ee, bunlar göçmen olarak gelmişler. Herhalde anladığım kadar savaş bölgesinden ötürü gelmiş olabilirler diye düşünüyorum. Ee, Allah yardımcıları olsun. Neticede insan bunlar. Ee, üzüldüm ama yaşam bir şekilde devam ediyor. Bunu da sizler için görüntülemek istedim. Teşekkür ediyorum. Yola devam, daima ileri. Haydi bakalım. Kaptanım, o şarkıyı bir okur musun rica etsem? Türkü müdür? Bu kadar mı? Devamı yok mu?
Gel yavaş kalan haylele haylele. Gel ya seni hayla yamana.
Teşekkür ediyoruz.
Pola berdane haylele haylele. Yürekin ceni hayla yamana. Vay vasbemiremin vay lele vay lele. Adın sakeni taylo yamana.
Arele şüke şirin ette memuke bejnet tezra ve levaye ke levaye le le.
Yine şamamuki Nata sıra ve ve geçit tuki.
İkincisi nasıldı? Değerli takipçilerim, selamlar. Şu anda İran'ın Doğu, e, Doğu şehrine geldik. Yaklaşık sınırdan yüz yirmi kilometre uzaklıkta bir yer. yüz yirmi altı. yüz yirmi altı mı? Evet. Şimdi bir restorana geldik. Buradan yemek yiyeceğiz şimdi. Ben bir Adana gibi bir şey söyledim. Kaptan sen ne söyledin?
Ben de Adana söylemişim.
Öyle mi?
Aynen.
Peki. Şimdi bir şeyler gelmeye başladı. Şu, bu nedir bir sorsana. Şu, şu. Bu,
Noveton çin bu mabece noveton.
bu ne?
Aba حمص بطحينة حمص بطحين.
Neymiş?
Hamız bitti. Yabancı bir isimdir. Ben de anlayamıyorum.
Anladım. Peki şu nedir?
Evet ya. Salata. Salata aynen salata.
Ha, salata.
Aynen bizim gibi. Aynen.
Tamam.
Aynen.
Tamam.
Rus, Rus salatası. Rus salatası.
Ha, teşekkür ederim. Ben bunu bir tadına bakayım.
Adana'ya Adana'ya benzeyen bir böyle bir et geldi. Oldukça lezzetli fakat tuz fazla. Demek ki fazla tuz tüketiliyor burada. Maşallah iki dakikada masayı donattılar. Daha sonra kaç para olduğunu da ben söyleyeceğim size. Doğuk'ta bir caddedeyiz. Burası şu karşı tarafta e, dövizciler var. Change Office'ta. Yani biraz önce gidip e, dolar bozdurduk. E, telefon aksesuarları, telefon malzemeleri satanlar var. Çeşitli dükkanlar var, restoranlar var. Biraz önceki restoranda masayı öyle bir donattılar ki masada yer kalmadı. Sadece e, etin parasını alıyorlar. E, boş beş dinar. üç, üç kişiyiz. E, on beş dinar verdik. Türk parası yetmiş beş bin lira civarında, yetmiş beş lira yapıyor. Ama masada yer yoktu. Yani salatalar, humuslar, bilmem neler, adını bilmediğimiz çorbalar filan e, güzel miydi? Güzeldi. Evet, şimdi buradan sonra e, Erbil'e doğru devam edeceğiz. Yaklaşık sanıyorum seksen yüz kilometre kadar bir yolumuz kaldı. E, bakalım rotamızın üstünde daha neler var. E, birlikte gezeceğiz. Burada biraz yokuş çıktık, nefes nefese kaldık. Ee, bir heykel var. Ama bu temanın ne olduğunu bilemiyoruz. Yani bu heykel niçin konmuş, kimdir, nedir? Ee, Kürtçe de bilmiyoruz. Şoförümüz şu anda yanımızda değil. O Kürtçe biliyor. Ama yine de size göstermek istedim. Evet, Doğul'dan şu anda çıktık gidiyoruz. Bu arada enteresan bir gelişme oldu. Şoför arkadaşımızın akrabası varmış Doğul'da. Onu da aldık yanımıza ki bize yine rehberlik konusunda yardımcı olsun. Direksiyon arkadaşımız geçti. Kendisini bir tanıyalım. Senin adın nedir?
Benim adım Ahmet.
Nahmet.
Evet.
Yani Mahme, Ahmet değil, Muhammed değil, Nahmet.
Ahmet. Ahmet.
Nahmet.
Ahmet.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşımız direksiyona geçti. Şu anda yoldayız, gidiyoruz. Bakalım rotamızda daha neler neler çıkacak önümüze. Haydi bakalım. Evet, Erbil'e doğru devam ediyoruz. Önceki yol bozuktu ama burası otoban. Şu anda güzel gidiyoruz. Erbil'e de az kaldı. Bakalım.
Çay dijital.
Herkese benden günaydınlar. Şu anda Irak Erbil'deyiz. Dün gece geldik, biraz geç saatte. Ee, internet üzerinden otel araştırıp bulduk. Yerleştik otele. Yani sabah kalktık, şimdi kahvaltı yapacağız. Erbil'in içinde neler var, nerelere gidilir? Yanımızda iki tane de rehberimiz var. Ee, biri şoför arkadaşımız Çukurca'dan Ahmet. Diğer arkadaşımız da onun buradaki Doğul'daki akrabası. Genç kardeşim. Ee, onlar rehberlik yapacaklar. Erbil'i birlikte keşfedeceğiz. Bakalım Irak Erbil'de bizleri neler karşılıyor. Şu anda kahvaltı yapacağız. Hemen ondan sonra toparlanıp çıkacağız. Ee, bakalım neler karşılayacağız. Meraklıyım. Ben de şu anda heyecanlıyım. Ee, merak ediyorum. Haydi bakalım. Erbil merkezdeyiz şu anda, bir pasaj var. O pasajı dolaşıyoruz. Ee, kişiler burada anahtar, kilit, böyle daraba deniyor. Hani parmaklık falan kullanmıyorlar. Sadece bir tane perdeleri var. Ee, perdeyi bu şekilde çekip gidiyorlar. Bu demektir ki burası kapalı, buraya girilmez. Böyle bir güzellik, bu beni şaşırttı, açık ifade edeyim. Evet, burada enstrümanlar satılıyor. Bir de hoparlör vesaire gibi böyle müzik açmışlar. Bak öbür tarafta da müzik var, baksana. Yani ilginç bu sokaklar. Erbil sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Devam. Evet, şimdi burada e, dükkanların, mağazaların haricinde böyle sokakta da sokakta da satılıyor telefonlar. Şey, e, Mehmet, her şeyi sorsana.
سی هزارە.
Şu on ikinin fiyatı ne kadarmış? on iki Pro Max'ın.
دووبارە.
aypon duvazdeh Pro Max
بەلێ.
Kaç paraymış?
سەد و شەست هەزارە.
Çend?
بە دۆلار یا بە پارە؟
La dolar farkı niye?
بە دۆلار.
Evet. Burada Kürtçe konuşuyorlar. Türkçe bilen çok az. İngilizce bilen yok denecek kadar az bu arada. Evet.
Ya bu çend ya?
ها؟
Bu çend ya?
شەست هەزارە بە پارە.
Kaç paraymış?
Tabii şey. Ya orijinal açık çıkarak
ئەوە ئەو گوتیە.
Diyor yüz yüz altmış dolar bin dinara. Abi bu kadar. Yani ikinci el.
Bir dolar dolar bazı olarak söylesin.
آه.
Ya çend dolar ya? Çend dolar?
Dolara, evet.
ئەوە سەد و شەست هەزارە دینار، نە دۆلار.
Diyor yüz elli falan, yüz kırk beş dolar falan.
Olmaz ya. Olur mu öyle şey?
İkinci el.
İkinci el. Ha, ikinci el yüz kırk beş dolar.
Ah, yüz elli.
yüz elli dolar. Ne yapar? sekiz yüz, bin iki yüz lira filan. Kaç, kaç yıllık bir telefon ki bu?
Evet, çend sala bu kardeş?
وەڵا بە ئاگا لێبی دە ساڵە دەکەم.
Yani çend sala şöyle
نزام چی چۆنە دە ساڵە بیست ساڵە.
Bir versin bakayım, bir temiz mi bakalım. Tezgahta neler var bir say bakalım bana.
Cüzdan var, tezbih var, bıçak, çakmak,
والله پێم نییە.
Çakmak.
aslında aksesuar gibi ne
لەم گوتم مەرگە تازە.
Anladım. Peki bu tespihin özelliği neymiş?
ئەرێوە
Sorsana bir.
e, başı yani.
گیانی من.
Ama çi farkı ile gel tesbih ترى ya. Her adi ya.
هەر حکایەتی بەس.
Ya hiçbir özelliği yok.
Ha, kehribar var mıymış? Sor bakalım.
Neymiş?
Kehribar.
Geri var ha.
تێری باکووە نازم.
Abi vaki spor her her şimdi
ئەوە ئەی بە شەوان بە شەوان ڕووناکە
نعم تسبل هلا نعم.
Fosforlu var sadece.
Neydi?
Fosforlu.
O nedir? Ha, fosforlu.
Evet.
Kaç paraymış?
سۆرە
Kaç para?
Abi sen ne?
ئەوە سێ هەزار سێ سێ
Si hazar. Ha, üç bin.
üç bin lira ne yapar? on beş lira. Bir he, ver bakayım bir kaç para bir şey bakayım nasılmış fosforlu.
Onun gibi bir şey.
Versin bir kontrol edelim. Ha, şöyle bir şey on beş lira. Türkiye ile aşağı yukarı aynı fiyatı. Tamam. Spas.
سەرچاوم.
Bu kalenin olduğu civardayız değil mi? Evet. Şimdi e, Erbil merkezde kale var. Kalenin civarı bizim İstanbul'da Tahtakale var. E, Eminönü'ndeki Tahtakale. Onun gibi düşünün. Çeşitli tezgahlar var. Çok değişik dükkanlar var. Ele, elektronik eşya, bilgisayar, ondan sonra aksesuar, e, ne bileyim gözlükler, cüzdanlar, tespihler, daha sayamayacağım birçok şey bu buralarda, bu bölgede bulunması mümkün.
Hala iPhone
Evet, bakın böyle bir sokak.
Tam buradan bir
Bak şey, Ahmet, Ahmet bir sor bakalım.
یەک سیم، دوو سیم.
Ee, sim çendi İki sim kartlı mı tek sim kartlı mı?
on iki Pro Max ne kadarmış? Fark etmez.
سەد و بیست و هەشت
Ee, böyle.
بە دە و شەست و پێنج،
Diyor bir, bir tanesi yüz altmış beş yani bin e, kaç kaç?
Bin.
دە وەرقە و شەست و پێنج دۆلار،
Diyor bin altmış beş dolar.
Evet. Diğeri?
دوازدە و شەست دوو سیم.
Ee, e, iki sim kartlı çende.
Evet.
یەک سیم کارت دە و شەست و پێنج، دوو سیم کارت دوازدە و شەست.
Evet. Yani gazda var kaç dolar? bin iki yüz dolar.
bin iki yüz dolar.
Evet.
Ne yapar? sekiz yüz elli, sekiz yüz seksen altı, yaklaşık on bin lira civarında yapıyor Türk parası. Ee, iPhone Pro Max olanlar. Orijinal midir? Bir sor bakalım.
Original
Orijinal.
Orijinal.
global
Çift, e, çift sim kartı orijinal.
E, çift sim kartlı.
Diğer tek çift, çift kartı orijinal.
Tek, tek sim, e, sim kartı
بە دە و شەست.
e, yüz, e, bin altmış.
O orijinal midir? Değil bence.
Avcı orijinal. Avcı orijinal.
Original، global
Bu da orijinal.
Orijinal.
global هەمووی گرنتیە.
Hmm, peki.
بەڵێ.
Ee, on bir, on birin fiyatında bir soralım.
یازدە، یازدە Pro Max نەمایە.
Yazda Pro Max
on bir Pro Max
yokmuş.
Yok.
yoktur.
Kalmamış.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Spas.
سەرچاو.
Thank you.
سەرچاو.
Şansımıza bugün günlerden cuma. Cuma günü burada e, tatil. E, birçok Arap ülkesinde cuma günleri tatil. Sebebi şu. Şimdi biz Türkiye'de miladi takvim kullanıyoruz. Bizde burada da hicri takvim kullanıyorlar. Hicri takvime göre e, cuma günleri tatil. Saat on bir buçuk gibi de cuma namazına gidileceği için bütün dükkanlar şimdiden çoğu kapalı. E, ama biz Erbil sokaklarını yine gezmeye devam ediyoruz. Erbil'in farklı bir yerindeyiz. Bu kalenin surların olduğu bir bölge. Tahmin ettiğim kadar arkadaşlar e, öyle anlatıyorlar. Burada da dükkanlar var. E, burası tam neresi şey?
E, kalenin e, yanları yani kenarları surlar var ama bunlar e, yeni yapılmış surlar.
Ka- bu surlar var değil mi burada? Ha, sonradan yapılmış bunlar. Aa, tarihi değil yani bu.
Tarihi değil ama tarihi gibi gözüküyor.
Ama aa, güzel yapmışlar vallahi. Kim yapmışsa helal olsun. İyi bir mimari.
Aynen.
Renk katmış buraya.
Çok güzel bir mimari var. Bir de e, diğer tarafta büyük cami var.
Diğer tarafta
Aynen bu şekilde yapılmış etrafları.
he, anladım. Ya Erbil anladım.
Eski taşlardan yapılmış.
Ama Erbil çok güzel. Yani e, binalar çok e, büyük. E, gökdelenler var. E, şeyler çok çok şık. O kafeler, e, restoranlar. Dün gece zaten birine uğradık. E, şarjımız olmadığı için çekim yapamadık ama e, havuzlar vardı. üç dört tane havuz koymuşlar. Böyle fiske yeri falan çok güzel bir ortamdı. E, Erbil gezmeye değer ama az da olsa Kürtçe öğrenip gelin buraya. E, çünkü ya başka dil bilmiyorlar ya da bizim gibi tercüman yanınızda taşıyacaksınız. Çaresi yoktur. Haydi bakalım. Çok sıklıkla farklı arabalar görmek mümkün. Ee, Türkiye'de çok pahalı satılan arabalar burada oldukça ucuzmuş. Ee, bakın şu gördüğünüz Dodge araba. Ee, burada oldukça fazla. Yani yolda her her an Dodge araba görebiliyorsunuz. Yine farklı arabalar görebiliyorsunuz. O kadar değişik arabalar var. Bir de fiyatları çok uygun. Çok uygun. Burada böyle kıyafetler var. Yöresel kıyafetler. Genelde bunlar da giyiliyor. Ben bir tanesini eğer müsaade ederlerse tecrübe etmek istiyorum. Bir girelim mağazaya. Bunu giyinip şöyle Erbil sokaklarını bir gezmek lazım. Fakat bunu giydim mi alta bir şey giymeyeceksin. Havadar olacak. Başka bu sıcakta sıcak çekilmez. Aşırı yakıcı bir sıcak var. Nem oranı olmadığı için. Dur bir dakika, şu maskemi de bir çıkarayım. Heh. Şöyle güzel bir kıyafet. Bu e, kaç paraymış? elli liraymış. elli T L, elli beş lira Türk parası.
Evet, böyle bir gözlük gördük. Bu Türk parası otuz liraymış. Etiketi de burada. Etiketi kenara çektim. Bir deneyeyim bakayım oluyor. He, karanlık oluyor, hiçbir yeri göremiyorum. Evet. Yine böyle bir mağaza. Çok değişik ürünler var. İşte mikrofonlar. Ne diyor? Çekim yapmayın mı diyor. Burası da bir pasajın girişi. Yine çok tatlı e, cı dükkanı var. Çok farklı ürünler var. Acaba buraya has tatlılar var mı? Onu bir soralım. Gel.
Diyor bu, bu bunlar e, kilosu on beş bin dinar.
He.
Ama bu çend dinar?
Aynen. yetmiş beş lira.
Her fazla ama ama navi hava çiye?
ئەو وەربات.
Varbat.
Neymiş be?
Varbatmış. Kilosu on beş bin dinara.
Anladım, kilo anladım da isimleri yok mu bunların?
Evet. Varbat işte.
Barbat.
Evet.
Barbat. Anladım. Ne yapsak ya? Tadına bir baksak mı? Hava da çok sıcak ama.
Yok ya.
Merak ettim.
Yenilmez.
Yenilmez mi?
O çok sıcak.
Çok sıcak, evet, hava çok sıcak. Evet, peki teşekkür ederim. Spas.
Memnun.
Kalede hemen sağımız. Ee, şöyle araçla aracın içerisinde görüntülemek istedik sizler için. Buradan e, kalenin başka bir bölümüne geçiyoruz aracımızla. Orada bakalım.
Burası da kapısı.
Kapısı burası değil mi?
Evet.
Evet, burası da kapısıymış. Değerli takipçilerim.
Yukarıya baksana abi. Tam yukarıya. Burası da kalenin giriş kapısı.
Tamam. Giriş yukarı yukarı kısımda değil mi?
Evet.
Evet, kameramız orayı bir alsın. Bu bölümde de tamamen bilgisayarlar, laptoplar, mouse'lar, klavyeler, yani tamamen bilgisayarla alakalı mağazalar var. İşte dedim bugün cuma. Cuma olduğu için kapalı. Tatil bugün burası. Ee, ama sizin için böylece görüntülemek istedim. Fiyatlar Türkiye'ye göre vergi olmadığı için e, vergisizlik cenneti burası. Onun için dışarıdan gelen sermayeler e, burada çok değişik eylemler gerçekleştiriyorlar. Mesela çeşitli binalar, iş yerleri, işte e, ne aklınıza gelirse vergi olmadığı için burada e, girişimde bulunup yatırım yapıyorlar. Öte yandan sokaklar petrol kokuyor. Zaten şurada az ilerimizde eğer görüntüleyebilirsek sizler için görüntüleyeceğiz. Ee, deve boynu deriz böyle uzun. O onlar işte e, petrol çıkarıyorlar yer altından. Her taraf petrol. O, onun için sokaklar petrol kokuyor.
Erbil'den ayrılıyoruz. Tekrar dün geldiğimiz Doğuk. Doğuk değil mi? Doğuk. Doğru söylüyorum.
Doğru. Evet.
Ee, oraya dönüyoruz. Yaklaşık yüz elli kilometre kadar bir yolumuz var. Dönüşe geçeceğiz. Ee, bakalım yine önümüze neler çıkacak. Sizlerle gezmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bakınız ışıklarda durduk. Arabaların plakası burada biraz farklı. Dikkatli bakın bakın. Kameramız şu anda orayı zoomladı. Plakalar çok farklı. Buranın plakaları büyük değil mi?
Aynen.
Aynı mı?
Plak büyük mesela. E, üstte plaka yazıyor.
Evet.
Altta nereye ait olduğunu yazıyor.
Anladım. Ondan dolayı mı büyük?
Evet.
İlginç. Mesela he, nereye?
Mesela bu Erbil, diğeri Doğu.
Ha, o peki neden e, onu nereden anlıyorsun?
Soldaki Doğu. E, yazıyor yani. Mesela ismini yazıyor.
Yazıyor değil mi?
Direkt ismini yazıyor.
He, anladım. Erbil ya da Doğu diye yazıyor. Anlaşıldı. Evet, şimdi burada Doğuk'a doğru seyir halindeyiz. Sağa ve sola baktığımız zaman orman yok. Çünkü neft diyorlar petrole. Petrol olduğu için orman fazla yetişmiyor. Ağaç yetişmiyor. Ama yer yer belli yerlere buğday, arpa, başka bir şeyler de ekiyorlar. Ee, arkadaşım öyle söylüyor. Sebze nereye ekiliyor şey?
Aynen, mesela bir sene e, buğday ekti, diğer sene e, domates, e, evet, öyle bir şeyler mesela sebze.
He. Domates ekiyor. Sebze ekiyor.
Evet.
Şey mi peki? Bu, bu bölgede mi yapılıyor bunlar?
Bu bölgede yap.
Ha, anladım.
Mesela geçtik az önce.
Evet.
Burada geçen sene herhalde buğday ekmişti. Bu sene domates.
Şimdi domates ekmiş.
Evet.
Anladım. Ne güzel ya.
Mesela bak yeşil yerler var.
Evet.
Orada genellikle domates yetiştiriyorlar şimdi.
Yer yer ama her tarafta değil.
Aynen yer.
Evet. Tamam. Evet, yola devam. Her beş on kilometrede bir polis durduruyor. Şu anda olduğu gibi. Ee, içeriye bakıyor. Sorular soruyor. Ondan sonra bırakıyor. Bu gümrükten Erbil'e kadar, Erbil'den de ümit ediyorum gümrüğe kadar devam edecek.
Selamünaleyküm.
Evet, Doğuk'a geldik şimdi. Tabelada görüyorsunuz. Burası Doğuk'un girişi.
Böyle gideceğiz. Doğuk'ta alışveriş yapacağız biraz. Ee, Türkiye'ye dönüş istikametinde bakalım neler alabileceğiz. Doğuk'a doğru girdik. Kötü bir olay var. Ee, banyolardan, tuvaletlerden gelen su altyapı, kanalizasyon yapılmadığı için böyle maalesef yol kenarlarında akmakta. Bunu daha önce Pakistan'da da e, görmüştüm. Bakın. Bakınız.
Banyolarda ve lavabo.
Banyo lavabo suları buraya geliyor he?
Evet, mutfak.
Allah Allah.
Mutfak, banyo, lavabo.
Kokmuyor mu peki?
Kokuyor.
Çok kötü kokuyor değil mi?
Leş gibi kokuyor.
Şu anda <clears throat> Irak gümrüğüne geldik. Buradan geçtikten sonra Türk gümrüğüne geçeceğiz. Bu rotamız, bu maceramız da burada bitmiş olacak. Arabamız yolda hararet yaptı. Bizi çok üzdü. E, fanı açmasını sağladık. Suyunu tamamladık. Oradan buraya geldik. Çok şükür. Yorucu bir yolculuk oldu. Yollar çok kötü. Yani şöyle söyleyeyim. E, gümrükten çıktığınız zaman Irak gümrüğünden e, Doğaba'ya kadar yollar çok kötü. Hep viraj, dağlık, önce çıkıyorsun sonra iniyorsun. Bir de her köyde dört tane beş tane böyle hoppala koymuşlar. Hoppalaları da o kadar berbat bırakmışlar ki muhakkak orada durmak zorundasınız ki arabanız bir zarar görmesin. Bir de her beş kilometrede on kilometrede bir polis asker sizi çeviriyor. Sade hatır sorup içeri bakıyor. Ee, saçma bir uygulama. Ben e, biraz saçma buldum ama şimdi burası olağanüstü bir e, şey, bölge. Bir yerde kendileri, kendilerince haklılar. Onun için söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bir videonun, bir maceranın daha sonuna geldik. İnşallah sağ salim buradan geçip e, ülkemize, Türkiye'ye ulaşırız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Biraz yorgunum. İnşallah yarın yeni bir rotayla, yeni maceralarla karşınızda olacağım. Hoşça kalınız.